Kütahya'dan dönen Mehmetçik Halk Oyunları ekibi için bugün okul bahçesinde öğrencilerin ve velilerin de hazır bulunduğu bir tören yapıldı. Tek tek isimleri okunarak çağrılan Halk Oyunları ekibi öğrencilerine plaketleri ve kupaları verildi. Törende konuşan okul müdürü Burhanettin Pirmit, okulun başarısından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Şu anda kutlayacağımız Yıldızlar kategorisi Stilize Dal Halk Oyunları yarışmasında önce il birincisi, sonra bölge il birincisi on beş Haziran iki bin on bir tarihinde Kütahya'da yapılan Türkiye finallerinde Türkiye birincisi olduk. Bizler doğduğumuz yerde değil, doyduğumuz yerde hizmet ediyoruz. Balıkesir ve Balıkesir halkına yaşatmış olduğumuz böyle bir başarıda benim de bir katkım olmasa kendimi şanslı hissediyorum.
Kütahya'da yapılan Halk Oyunları Türkiye finaline Mehmetçik İlköğretim Okulu velileri de büyük ilgi gösterdi. Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Haydar Aydın da yarışmayı izleyenler arasında bulunurken Mehmetçik İlköğretim Okulu'nun Türkiye şampiyonluğu büyük memnuniyetle karşılandı.
Onları üçüncü sınıftan itibaren çalıştıran, hazırlayan, her türlü sorunlarında yanında olan, eğitim, eğiten Nursel Süzener Kılıç. Evet çocuklar. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsini kutluyorum. Evet. Evet.